Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Sarımsaklı yeşil taze bakla, soğanlı yeşil taze bakla. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte yeni bir yemek tarifim var arkadaşlar. Bugün taze yeşil bakla yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada hazır yıkadım. Süzerek koyduk arkadaşlar. Şimdi birlikte yapacağız. Bunu arkadaşlar iki çeşitli yapacağız bugün. Sarımsaklı yapacağız, bir de soğanlı yapacağız. Sarımsaklıyı ben çok seviyorum. <laughs> Soğanlı eşim çok seviyor. Onun için iki çeşidi yapacağız. Sizlerle de paylaşmak istedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baklayı doğradık. Şimdi eşit bir şekilde ayırdık ikiye. Şimdi dediğimiz gibi biri sarımsaklı, biri soğanlı olacak. Soğanı da doğradık arkadaşlar. İlk olarak soğanla başlayalım. Soğanlı yani. Şöyle biraz zeytinyağı alacağız arkadaşlar. Bu yemeğin de birazcık böyle yağlı olması güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle soğan kavurduk, sonra salçayı kavurduk, sonra baklayı ekledik arkadaşlar. Şöyle altını biraz kısalım. Şimdi arkadaşlar tuz ekleyeceğiz. Biraz karabiber ekliyoruz arkadaşlar. Ve yarım su bardak su ekliyoruz. Çünkü taze, fazla su ihtiyacı yok arkadaşlar. Karıştıralım.
Ve ağzını kapatalım arkadaşlar. Pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, soğanlı gördüğünüz gibi bu şekilde yaptık. Soğanı kavurduk, salçayla birlikte kavurduk. Sonra baklayı ekledik, baharatını koyduk. Yarım su bardak ekledik ve pişmeye bıraktık. Şimdi sarımsaklı yapacağız arkadaşlar. Aynı şekilde biraz zeytinyağı alıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar.
Şefim, araya girebilir miyiz?
Tabii. <laughs>
Yani bunu aynı şekilde böyle yaptığımız gibi yumurta da ekleyebiliriz, kıyma ekleyebiliriz bence, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ama biz böyle sade yapacağız.
Bu piştikten sonra normal yumurta kavurup ekleyebilirsiniz. Ya öyle de çok güzel oluyor.
Tabii ki.
Genelde de öyle <laughs> yapıyorum zaten ama Böyle altında yumurta koyarsınız, çok şey olur.
Tabii şefim.
Ama ondan sonra piştikten sonra yumurtayı ayrı kavurup içine atabiliyorsunuz. Arkadaşlar şurada hazır çekilmiş sarımsak var. Şöyle. Ve buna arkadaşlar lezzet veren şey kişniş. Bunu mutlaka kullanın sarımsaklı yapacaksınız. Şöyle bir kaşık kişniş ekliyorum. Sarımsakla birlikte harika bir kokusu çıkıyor arkadaşlar gerçekten. Şöyle birlikte kavuruyoruz biraz. Buna salça eklemiyoruz arkadaşlar.
Bu salçasız mı olacak?
Salça olmayacak ama tuz biber olacak.
Ha.
Salçayı çok iyi olmuyor sarımsaklı. Birazcık kavurduktan sonra sarımsaklar yanmadan hemen baklaya ekleyeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Hafif karıştıralım. Evet arkadaşlar, baharat koyduktan sonra aynı şekilde yarım su bardak. Sonra ihtiyaç olursa yine ekleriz ama şimdi bu kadar yeterli arkadaşlar. Karıştıralım ve ağzını kapatalım. Pişmeye bırakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi soğanlı bakla pişti. Altını kapattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada sarımsaklı tam pişmedi arkadaşlar. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Hemen tabağa alıyoruz. Bu sarımsaklı arkadaşlar. Şöyle biraz suyundan alayım. Şurada arkadaşlar soğanlı olan salçayla soğan. Ve yemeğimiz hazır arkadaşlar. Sarımsaklı yeşil taze bakla, soğanlı yeşil taze bakla. Bu şekilde videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like ve yorum yazmayı unutmayın. Ve kanalımıza ilk defa gören ve abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.